Bir memnuniyetsizliğimiz hem yönetim olarak hem takım olarak bir memnuniyetsizliğimiz var. Beklentimizin oldukça gerisindeyiz. E, ligi liderden on beş puan yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, liderle on beş puan aramızda var. Playoff hattıyla da aramızda beş puanlık bir fark var. Bu planlamamıza, sezon başındaki planlamamızın e, biraz gerisinde kaldık. Bunun tabii birçok sebebi var. E, fakat bu e, bizim için önümüzdeki sezonla alakalı herhangi bir e, negatif düşünceye sahip olm-, yani negatif düşünce oluşturmadı bize. Sadece moral motivasyon olarak biraz düştüğümüz dönemler oldu. Fakat takımımıza olan inancımız, e, yeni sezondan beklentilerimiz, yeni devreden beklentilerimiz sezonun ilk başındaki gibi aynı şekilde devam ediyor. Çünkü Bandırmaspor'un genlerinde ortalama bir takım olmak gibi bir e, hedef hiçbir zaman olmadı. Olmayacak da. Biz sene başında hangi hedeflerle başladıysak aynı hedeflerle devam ediyoruz. Takımımızdan gelen arkadaşlar, e, giden arkadaşlar oldu. Bir takım transfer çalışmaları hala zaten devam ediyor. Fırsat transferleri karşımıza çıkarsa değerlendireceğiz. Şimdi e, iyi oyuncularımız da ayrıldı. Yerine mümkün olduğunca daha iyi oyuncularla doldurmaya çalıştık. E, zaten scout ekibimiz, sportif direktörümüz bu konuda oldukça başarılılar. E, başarı oranları da çok yüksek. E, sene başında bu yaşta oyuncu alınır mı denildiğinde otuz dört yaşındaki oyuncuyu aldığımızda eleştiriler gelmişti. Bu yaşta oyuncu alınır mı diye. otuz dört yaşındaki oyuncu otuz beş yaşına girdiğinde transfer ettik, gönderdik. Muhtemelen de Bandırmaspor tarihinin iyi bonservis bedellerinden biriyle gönderdik. E, Rahmetullah zaten Bursaspor'a orada çok ciddi olarak bir talepleri olmuştu. Kendisinde bu yönde bir isteği olmuştu. Rahmetullah'ı da o şekilde gönderdik. Yerine Kerim Alıcı'yı zaten hem Süper Lig'den hem liglerden hem tecrübesi hem yetenekleri vasıtasıyla hepimiz çok iyi biliyoruz. Kendisi de sağ olsun bizi tercih etti birçok transfer teklifi olmasına rağmen. Keza Abdülkadir Parmak Trabzonspor'la Süper Lig'de çok iyi başarılar elde etti. Daha sonra tabii ki kariyerinde bir takım inişler çıkışlar oldu ama biz tekrardan Bandırmaspor camiasıyla bu aile içerisinde tekrardan yükselişe geçeceğine inanıyoruz. Ve kendisinden de çok ciddi anlamda büyük beklentilerimiz var.